Ha! Yavrum, bir koku geldi. Gözünü seveyim hadi be, saatler geçti. Hadi be yavrum, birazcık be. Ulan benden geliyormuş ya. Ulan ben de senin karnın gurulduyor zannettim ha. Ha geliyor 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 geliyor. Aslanım benim. Aslanım benim. Ulan bu dürümcü nerede kaldı? Ah.
Vedalaşmadınız mı hala?
Eh işte fifty fifty.
Fifty fifty. Ya kardeşim, hayvan son saatlerini seninle geçirmek zorunda mı?
Ee, yani ne bileyim ben, kan çekiyor demek ki yani. İst Heh.
Bir dakika ya. Bir dakika. Sen git. Biraz ben Ferruh'la yalnız kalmak istiyorum.
Ne demek sen git ya? Bunu buraya getiren, emek veren benim. Önce sen git, ben biraz vedalaşayım. Bak gördün mü? Hayvanı ürkütüyorsun işte. Önce ben biraz vedalaşayım, sonra sen geri vedalaşırsın. Hadi gel.
Hadi. Hadi kardeşim. Hadi işine ya. Ferruh benim ya.
Valide Hanım bak üstüme gelme. Tut Ferruh tut.
Saçmalama. Onu tut Ferruh. Nasıl sana söylendi görüyor musun?
Bak kafayı kime çeviriyor ama dikkat et.
Maksadın ne damat?
Maksat muhabbet olsun. Ne maksadın ne maksadın ne gece gece.
Selamlar. Üç hamburger iki yengen mi yenge?
Yo, ne alakası var?
Asalet Hanım kim peki?
Abi bu durumda ben oluyorum canım yani. Ver bakayım. Ver bakayım. Ah üstü kalsın. Hadi. Sağ ol. Acıktın mı lan? Oho yengenler, eniştenler, valideler, anneler, dedeler hepsini doldurmuşsun. E bu durumda lüptettek bana düşüyor hanımefendi. Yem mi? Yem mi?
Selamünaleyküm. Aslan Bey'in siparişlerini getirmiştim de.
Ee, bu durumda aslan ben oluyorum tabii. <laughs> Alayım canım. Enişten, görümcen, öde damat. Yer misin Ferruh?
O et yemiyor hayatım. Baksana ağzı köpük dolu, deterjan yiyor galiba.
Bak ne diyeceğim. Bugün şöyle dördümüz yemeğe falan çıkalım mı?
Süper olur vallahi.
Ben de geleceğim ha. Bu şeyi kaçıramam yani.
Yok ya, seni de çağıralım da bizi rezil et değil mi çocuklara?
Kim kimi rezil ediyor be? Allah Allah.
Tipe bak ya. Biz bunu götürsek var ya çocukları iki saniye içinde kaçırır.
En fazla bir tanesi kaçar. Merak etmeyin.
Bana bak damat. Sen söylemezsen ben de söylemem. Anlaştık mı?
Ben söylemem yani. Sen söyleme dediğin sürece söylemem. Niye söyleyeyim ki?
Anlaştık.
Anlaştık. Söylersen Mehveş beni oyar.
<clears throat> Beni de oyar. Onun için benden laf çıkmaz.
Benden de. Ama Adana harbiden çok güzel. Nar suyunu içiyor musun?
İçmiyorum. Ama sana da vermem.
Boğazına dursun. Aha.
Aman be Ferruh! Aman be Ferruh!
Sus sus başlıyor sus.
Ne biçim, ne pislik. Pisliğin önde gideni bu dünya.
Aynen katılıyorum Baldız.
Enişte, burada mısın?
Ha buradayım. Nasıl geçti Olimpos?
Ben... Vallahi geçemedi enişte ya. Bizim bu otobanlar bitmiş ya. İnsanlığını kaybetmiş yemin ediyorum. Sekiz saattir ya otostop çekiyorum. Bir Allah'ın kulu durmadı bana, inanır mısın?
İnsanlara hak vermemek elde değil yani. Aynaya bakma fırsatı bulamadın galiba.
Ya aynaya baktım, baktım da fazla bir şey görünmüyor. Böyle bulanık bulanık.
Ha, akvaryum gibi değil mi?
Evet. Bir garip.
E o zaman gözlükleri çıkarmayı dene.
Ya işte bunları çıkarınca da aynaya baktığım zaman böyle yani gözlüklü nasıl göründüğümü göremediğim için olmuyor yani, o formül de tutmuyor. Ne yapıyorsun ya? O ne ya?
Ee, bu arkadaşın dışkısı. Ben de hayatımda hiç deve dışkısı görmedim. O yüzden inceleme yapıyorum. Yani bir nevi böyle şey, ne diyeyim, bilim, edebiyat falan öyle düşün.
Kakaloji.
Kakaloji.
Vallahi ne diyeyim, bravo. Mesleğine bu kadar saygılı ve aşık bir pet shopçunun hali de başka oluyor tabii.
Damat, ne yapıyorsun? Karıştırıyor musun? Karıştır karıştır. Benim küpeler de oradan çıkacak. Yani öyle zannediyorum. Değil mi Ferruh? Çomakla.
Elek almak lazım, elek.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.